Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Bugün ne işliyoruz hocam?
Bugün maddenin ısı ile etkileşimine devam ediyoruz. Maddeler ısı aldığında, verdiğinde içlerinde bazı değişimler oluyor. Hal değiştirebiliyorlar. Biraz onlara yakından bakıyoruz.
Bakalım hocam.
Haydi bakalım o zaman. Önce maddenin hallerini bir hatırlayalım. Şimdi maddelerimizin üç temel halde olduğunu biz ta eski yıllarımızdan biliyorduk.
Biliyoruz.
Şimdi biraz daha iç yapısına girelim. Diyelim ki katı maddeler taneciklerine bakarsak şöyle sıkışık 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 bir arada birbirlerini iyice ittirecek ve birbirlerine yapışık olacak şekilde diziliyorlar. Sıvı maddelerden bahsedersek tanecikler birazcık daha rahatlayacak, aralarındaki mesafe birazcık daha açılacak. Eğer gaz maddelerden bahsediyorsak iyice uzaklaştık, taneciklerimiz iyice hızlandı, çok daha rahat hareket edebilir hale geldiler. Şimdi katı, sıvı ve gaz taneciklerine yakından bakarsak diyeceğiz ki katı maddelerin tanecikleri böyle sınıfta öğretmen ders yaparken pür dikkat ders dinleyen öğrenciler gibi dümdüz oturuyorlar. Hani sağa sola birazcık bakabiliyorlar ama çok da rahat hareket etmiyorlar. Konsantre olmuşlar, dersi dinliyorlar. O yüzden sadece titreşim hareketi yapıyorlar. Yani durup sağa sola bakabiliyorlar ama birbirlerini itip bir yere gitme şansları yok. Katılardaki tanecikler birbirine çok yakın, çok sıkışık, aralarındaki bağlar çok güçlü. Hemen özelliklerine bakalım. Sıvı madde taneciklerine bakarsak yine öğretmenimiz dersi anlatıyor ama böyle birazcık daha rahatlamışız. Hani konu ilerlemiş, işte örnekler falan çözülüyor. Hoca da bazen arkasını falan dönüyor. Yani ne yapıyorum? Yine sağa sola bakıyorum, titreşim hareketi yapıyorum ama arada bir arkadaşıma şöyle ufaktan oturduğum yerden de sataşabiliyorum. Önüme arkama dönüp birazcık hareket edebiliyorum. Biraz daha rahatladım, enerjim arttı, taneciklerim azıcık daha hızlandı ve birazcık aralarındaki mesafe açıldı. Taneciklerimin yaptığı hareketler titreşim, katılardaki gibi olduğu yerde biraz hareket etme. Aynı zamanda artık arkadaşına biraz daha şöyle müdahale etmek demiştik. Yani öteleme hareketi. O yüzden de sıvıların konulduğu kapta hareketli olduğunu, yani akışkanlık özelliği kazandığını da görebiliyoruz. Gazlara geçersek artık ne oldu? Zil çaldı. Öğretmen sınıftan çıktı. İstediğim gibi hopluyorum, zıplıyorum, sıranın üstüne çıkıyorum. Çok akıllıca olmasa da işte arkadaşımı kovalıyorum. Oradayım, buradayım.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Çok rahat hareket ediyorum. Tamamen serbestim. Hatta fırsat bulursam, kapı açıksa bulunduğum kaptan, sınıftan da dışarı çıkabiliyorum.
Yerimde duramıyorum.
Enerji maksimum, çok mutluyum, çok enerjiyim. Gaz taneciklerine baktığımda yine oldukları yerde titreşebilirler. Sağa sola birbirlerine sataşabilirler. Hatta etraflarında dönebilir, oraya buraya zıplayabilirler. Yani titreşim ve öteleme hareketi yine sıvılarda olduğu gibi akışkanlık, rahat hareket etme özelliği gazlar için de Geçerli olabilir. Taneciklerin özelliklerine, mesafelerine baktığımda en düşük enerjili, en mayışık, en uyuşuk hal hangisinde?
Katı.
Katılarda. Birazcık daha şöyle uykumu açmaya başladım.
Sıvı.
Hareketlendim, akışkanlık kazandım, sıvı. İyice coştum, kahvaltımı da yaptım.
Artık gaz.
Oo çok mutluyum falan. Çok enerjiyim. Gaz haldeyim. Bu şey sınav öncesi stresliyim. Sınava girmek üzereyim ve sınav bitti kurtuldum modu diye de düşünebiliriz. Şimdi maddelerimiz farklı hallerde ama bu haller arasında geçiş yapabiliyorlar. Yani kendilerini oluşturan o taneciklerin, moleküllerin arasındaki mesafe değiştikçe fiziksel halleri de değişebiliyor. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan katıya dönüşebiliyorlar. İsimlerini bir hatırlayalım. Katıdan sıvıya dönüştüyse madde ne olmuştur? Katı sıvıya, buz suya dönüştü.
Sıvı mı olmuştu?
Ne olmuştur?
Evet.
Olayın adı erimedir.
Erime.
Bildiğimiz kavramlar aslında. Erimenin tersi sıvı katıya dönüştüyse ne olmuş olabilir?
Donma.
Aynen öyle. Tanecikler yaklaşırsa bu sefer donma gerçekleşti. Peki sıvıyı gaza dönüştürmek istersen bu olayın adı neydi?
Buharlaşma mı hocam bu?
Aynen öyle. Yine buharlaşmanın tersine dönersem gaz sıvıya dönüşürse buharlaşmama, geri dönüşlü buharlaşma falan gibi kötü, öf ben kötü espri yapıyorum bugünlerde.
Gazlaşma. Ee, buharlaşmama. Ne diyebiliriz?
Diyorum ki aslında şey böyle reklamlardan falan biliyorumdur. Şeyli kombi derler. Yoğuşmalı kombi.
Ha, yoğuşma, evet.
Yoğuşma ya da yoğunlaşma kavramını kullanıyorum. Yoğunlaşmayı aldım. Sadece bu kadar mı?
Yoğunlaşma.
Bir de kestirme gidişler var.
Değildir.
Yani maddem katı haldeyken enerjiyi alıyor, ısı enerjisiyle tanecikleri sıvıya geçerken çabucak hemen hiç vakit kaybetmeden gaza dönüşüyor. O zaman biz buna diyoruz ki hep de genel örnek verilir. Naftalin bunu yapar. Katı böyle kristal haldeyken hop diye gaza dönüşür. Hiç sıvı ıslaklık modu olmaz.
Ne diyeceğiz hocam?
Süblimleşme diyeceğim.
Süblimleşme, gazlaşma.
Çok çabuk gaza gelmede diyebiliyoruz. Çok asabi arkadaş bir anda böyle gaza dönüşüyor.
Ha, olur.
Çok fena gaza geliyor. Tam tersini görürsem, yani gaz haldeyken atıyorum su buharı tanecikleriyken çok soğudu, birden soğudu ve birden katı hale geldi, dondu. Ama işte bu aşamayı atladığı için kestirme gitti. Bu hava olaylarında falan da ta ilk ünitemize dönersek hatırlayabiliriz. Şey olma neydi o böyle kristal kristal yaprakların, arabaların falan üzerinde parçacıklar oluşuyor.
Kırağı.
Süper. İşte bu olayda kırağılaşma.
Ha, kırağılaşmaymış.
Bu hal değişimlerinde genel olarak isimlendirmeyi bilirsem benim için ne oldu, nasıl oldu, hangi halden hangi hale geçti gibi soru içinde bir şey çıkarsa tık diye cevabı bulabilirim. Burada bizim için önemli bir kavram girecek. Biz buharlaşmadan bahsediyoruz ama bazen sorularda kaynama ile ilgili kelimeler duyarız, bazen buharlaşma. Aslında ikisi çok benzerdir ve güzel karıştırılır ama aslında farkları vardır. Birazcık buna bakalım istiyorum. O yüzden hatırlamam gereken şey Buharlaşma ve kaynamanın özelliklerine bakarsam bir kaptaki sıvıyı aldım. Klasik örneğimiz var ya, bir kaba su doldurdum, başladım ısıtmaya. Ben bu suyun yavaş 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 şöyle üst yüzeyinden, en üst tabakasından ufaktan ufaktan gaza dönüştüğünü görüyorum. Eğer sadece üst tabakada gerçekleştiyse bu olaya biz buharlaşma diyoruz.
Kaynama için hepsinin mi gitmesi lazım?
Sıcaklığı arttırmaya devam ediyorum. Isı enerjisi vermeye devam ediyorum. Artık sıvının her yerinde böyle bir fıkırdama, fokurdama, hareketlenme oluyor.
Ha evet.
İşte o zaman diyorum ki sıvının her yerinde olan buharlaşmanın en hızlı maksimum hali kaynama olarak isimlendiriliyor. Dikkat etmem gereken bir püf noktası var. Buharlaşma aslında her sıcaklıkta olur. Az ya da çok. Yani ben elime birazcık su döksem, birazcık beklesem yavaş yavaş o suyun buharlaştığını görürüm.
Görürüm.
Islak herhangi bir şeyi bir yerlere koydum. İlla yüz dereceye kadar çıkartmama gerek yoktur içindeki suyun buharlaşması için. Oda sıcaklığında yirmi otuz derece civarında bile buharlaşmayı görebilirim. Ama kaynama için özel sıcaklık değeri lazımdır. Su için yüz derece olduğunda hatırladım.
Biliyoruz, evet.
O zaman hemen diyelim ki buharlaşma her sıcaklıkta olur. Ancak kaynama dediğimiz zaman özel sıcaklık dereceleri lazımdır. Su için yüz diyoruz. Alkolden bahsedersek, yağdan bahsedersek böyle yetmişlere seksenlere doğru indik. Ya da ben işte demiri erittim, kaynattım, buharlaştırdım falan dersem yüzlerce binlerce derece sıcaklığa kadar ulaşmalıyım.
Çok yüksek sıcak.
Her madde içinde bunlar aslında bizim için ayırt edici, maddenin kimliğine özel durumlar. Ne demiştik? Buharlaşma sıvının sadece üst yüzeyinde olur. Kaynama ise ne oldu?
Her yerinde.
Her yerinde oldu. Her yerde gerçekleşir. Bu da bu kadardır. Şimdi biz demiştik ki maddelerimizi şöyle üç hal olarak katı, sıvı ve gaz olarak grupladık. Sonra dedik ki biz katı bir maddeye ısı enerjisi verdikçe sıvıya hatta gaza dönüşebilir. O zaman şöyle bakalım. Diyelim ki eğer maddemiz katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geliyorsa, geçiyorsa ne olmuştur? Isı almıştır.
Isı aldı.
Tam tersi olursa, yani diğer yöne gidiyorsam gazdan sıvıya, sıvıdan katıya enerjisi azalır, ısı enerjisini kaybeder. Yani ısı verir.
Ha, kaybediyor.
Enerjim arttıkça taneciklerim arasındaki bağlar kırılır. Ufak ufak birbirimizden uzaklaşmaya ve biraz daha hareketli olmaya başlarız.
Evet hocam.
Tam tersi gazdan sıvıya, sıvıdan katıya doğru gidiyorsam bir enerji, ısı kaybettim demektir. Taneciklerim yavaşladı demektir. Böylece de birbirlerine birazcık daha yaklaşıp biraz daha sakinleşip iyice mayışma moduna girmişlerdir.
Hareketleri de azalır mı?
Aynen, sıvı ve gazlar ne demiştik? Hem titreşim hem öteleme hareketi yapar, dönme hareketi falan yapar.
Evet.
Ama katıya geldikçe sadece durduğu yerde işte sağa sola bakar, titreşir ama böyle çok da rahat hareket etmez. O yüzden katılar akışkan değil, belli bir şekle sahiplerdir. Şimdi dedik ki ısı alır, ısı verir. Daha bilimsel söylersek diyeceğiz ki ısıyla, enerjiyle alakalı bilimsel bir tanım yapalım.
Şimdi diyorum ki bir gram yani birim miktar maddem var. Ben onun fiziksel halini değiştirmek istiyorum. Bunun için de bir enerji vermem ya da maddeden enerji almam lazım.
Almam gerekiyor.
Bunun için gereken ısı enerji hal değişim ısısı olarak isimlendiriliyor.
Hal değişim ısısı.
Aynen hal değişimi dediğimde katıdan sıvıya geçersem L E erime için L harfini kullanıyorum.
Olur.
Eğer ben buharlaştıysam L B kullanabilirim. Eğer ben yoğunlaştıysam L Y kullanabilirim.
L Y mi?
Donma varsa L D diye gider.
L D.
Yani baş harfini alıyorum. L harfi de benim hal değişim ısımın kısaltılmış hali oluyor. Bu yine her maddenin kendisine özgü katıdan sıvıya geçerken mesela buz suya dönüşürken farklı bir enerjiye ihtiyaç duyar. Sıvıdan gaza geçerken kaynayıp buharlaşma sağlanırken bambaşka miktarda ısıya ihtiyaç duyar. O yüzden de bu da her madde için kendine özgü yani ayırt edici özelliktir. Birimden bahsedersek hani diyoruz ya sorularda bazen matematiksel işlemler yapacağız ilerleyen yıllarda. Biz ısının birimini ne olarak hatırlıyorduk?
Neyin birimini hocam?
Isı enerjisinin birimini.
C L.
Bazen hah, kalori diyorduk, bazen jül diyorduk.
Kalori. Joule.
Biriminden bahsedersem eğer kalori cinsinden enerjiyi kullandıysam bir gram için gereken kalori yani kalori bölü gram. Eğer jül olarak birim kullandıysam jül bölü gram diye alabiliyorum. Genelde uluslararası sistemde S I birim sistemi der, ekstra bilgimiz olsun. Jül kullanılır. O yüzden jül bölü gram genelde kullandığımız birim olacaktır. Matematiksel işlemler gelecek yıllarda, o yüzden şimdilik birimi bilmek bizim için yeterli. Diyorum ki elime kolonya döktüm. Biraz bekledim. Ne olur? Kolonya bir süre sonra kaybolur, uçar, yok olur, sihir mi olur, ne olur?
Uçar.
Uçar çok bilimsel olmuyor da daha bilimsel söylersek buharlaşma olur.
Buharlaşır.
Buharlaşma olurken elim ısınır mı, serinler mi?
Isınmayacağı kesin.
Kesin böyle bir kolonyayı elime yüzüme sürdüm, oh bir ferahladım, serinledim derim.
Ferahlarım da.
Bu durumda ne olur? Kolonya buharlaşırken az önce çizdiğimiz tabloyu hatırlayalım. Ne oldu? Sıvıdan gaza geçti. Isı enerjisi almalıdır.
Ha, o yüzden mi ferahlıyorum?
O yüzden ferahlıyoruz. Elim ısıyı kolonyaya verdiği için vücudum ferahlamış oluyor, serinlemiş oluyor. Toprak kaplar. Nedir? Hafifçe suyu sızdırırlar dış yüzeylerine. Biraz dışarıda beklediğinde şu üst yüzeylerinde hafiften bir buharlaşma olur. O üst yüzey dış yüzeydeki su buharlaşırken hem dışarıdaki havadan hem de içerideki sudan ne yapar? Isı alır.
Isı alır.
Böylece içerideki su serin kalır.
Soğur.
Aynen öyle. Su soğur çünkü ısı kaybetmiş, dış yüzeye vermiştir.
Evet hocam.
Karpuzu dilimleyip kestim, güneşin altına koydum. Isınır mı, soğur mu?
Çürüdü.
Yok canım, o kadar beklemedim.
Ne olur?
Birkaç dakika beklettim. Dilimlenmiş karpuzu güneşin altına koydum. Mantıken güneşin altında duran şeyin ısınmasını beklerim.
Isınması lazım.
Ama karpuzun çoğu su. Şu kesik kısmındaki su ışığı aldıkça buharlaşmak isteyecek mi?
İster.
Aldığı ısının birazını güneş ışığından, Birazını da karpuzun içindeki parçacıklardan alacak mı?
Alacak.
Bu durumda karpuzun iç kısmında o dış yüzeyin hemen altındaki kısım, yiyeceğim kısım ne olacak?
Soğuyacak.
Soğuyacak. O yüzden karpuzu serinletmek istiyorsam ya dışını ıslatıp güneşin altına koyacağız ya da kesip dilimini güneşin altına koyacağız.
Güneşin alnına koyuyoruz.
Kısa bir süre beklersek dış yüzeyindeki su buharlaşırken ısı almak isteyecek. Birazını dışarıdan, havadan, birazını da içinden alacak, karpuz serinleyecek. Ters köşe sorulardan bir tanesi olabilir. Islak çamaşırları serdim. Bir odanın, bir alanın içinde. Ne olabilir? Yine su buharlaşırken ne yapacak? Biraz ısı enerjisini dışarıdan alacak, odadan alacak. Çamaşırım kururken oda ne yapacak?
Soğuyacak mı?
Soğuyacak.
Ondan mı bu öyle oluyor hocam? Benim oda buz gibi şu an.
Serinleyecek. Olabilir, neden olmasın? Hatta şey yaparlar, çok sıcak günlerde böyle yerlere su dökerler.
Evet.
Islatırlar toprağı, asfaltı falan, oh ortalık serinledi derler. Islandığı için değildir aslında. O dökülen su buharlaşırken ısı almak ister. E, bulunduğumuz ortamdan da ısı aldığı için, ortamdaki hava ısısını suya verdiği için ortalık biraz daha serinleyecektir.
Güzel.
Hatta ne yaparlar? Derler ki soğuk hava depoları, işte manavda bilmem nerede böyle kabzımal oldum oturdum halde depoladım meyvelerimi sebzelerimi. De soğuk hava deposunda bekletirken çok soğukta kalırsa da bu sefer bozulabilir.
Evet.
Önlemek için deponun içine biraz açık kap içinde su bırakırlar. Depomun soğuk olduğunu biliyorum. Su donarken soğuktan dolayı ne yapar? Isı alır mı verir mi?
Verir.
Yine hatırlıyorum, katı, sıvı, gaz.
Alır. Alır.
Şimdi sıvıdan katıya geçeceğim. Yani ne oldu? Isıyı aldı mı verdi mi?
Aldı.
Emin misin?
Verdi verdi hocam.
Isı verdi.
Buz olacak çünkü.
Isı verdi. Sıvıdan katıya geçerken enerji kaybetti. Isı verdi. Ne oldu? Dışarıya birazcık ısı verdiği için şuradaki ürünlerim de bu ısıyı aldığı için suyum donar ama ürünlerimin donup bozulmasını engellemiş olurum. Bu da güzel, basit bir taktiktir. Her yerde fen var, ne güzel.
Süper.
Bir de biz hep saf maddelerden, sudan falan bahsettik. Kolonyadan bahsettik. Yine saf alkol olduğunu düşünerek. Saf suya da tuzlu su dersem, yani saf madde ve karışımdan bahsedersem, suya tuz eklersem ve ben saf suyla tuzlu suyu ısıtmaya başlarsam, hangisi önce kaynar buharlaşır?
Saf su.
Saf su çok daha hızlı, daha çabuk kaynayıp buharlaşırken tuzlu su birazcık daha nazlanır. Neden? Çünkü içinde, aynen içindeki tuz tanecikleri onun saflığını bozmuştur.
Yoğun. Kesinlikle hocam.
Kaynama sıcaklığını da yükseltmiştir. Yani saf su yüz derecede kaynarken tuzlu su olduğunda, karışım olduğunda yüz dereceden daha büyük bir sıcaklıkta kaynayacaktır ve daha geç kaynayacaktır. O yüzden biz ne yaparız? Önce suyu kaynatır, sonra çayı içine atarız.
Sonra.
Sonra toz çorbayı içine atarız, kahveyi sonra içine atarız. Makarna yapacaksak suyu kaynatır, ondan sonra tanecikleri içine ekleriz ki zamanlamayı birazcık daha düşürmüş olalım. Peki soğuk havalarda ne yaptım? Kar, buz bir şeyler var. Onu eritmek için yollar tuzlanır.
Tuz.
Ya da bir böyle buz kalıbı alıp üzerine tuz döksem acaba buz kaç derecede erir diye düşünsem ya da su kaç derecede donar diye düşünsem sıfır derece olduğunu belki biliyorumdur, söyleyebilirim.
Deriz.
Tuzladığım zaman daha mı kolay erir, daha mı zor erir?
Daha kolay erir hocam.
Hah, bu durumda da diyorum ki işte tuz dökülmüş buzun erimesi birazcık daha kolay olacaktır. Yani sıfır derecede bile donmuş halde kalmayacaktır. Yani bu sefer de sıfır dereceden biraz daha küçük sıcaklıklarda donma gerçekleşecektir. Erimeyi hızlandırmış olmamız sağlanacaktır. Ya da su donmasın diye araçlarda antifriz falan kullanıyoruz.
Vardır.
Değil mi? Donma engelleyici antifriz aslında. Donma karşıtı bir şey yapıyoruz. Onu koyduğumuz zaman sıfırda değil de belki eksi beş, eksi on derecelerde donuyor. Yani içine katkı maddesi eklendiyse saf maddemin ne oldu? Hal değişim sıcaklığını da değiştirmiş oluyorum. Evet, bana diyor ki saf K L M sıvıları var. Bu arkadaşlar buharlaşacaklar ve hangi ısılarda buharlaştıkları da grafikte verildi. Ben diyorum ki yanlış bilgiyi arıyorsam, niye yazamadım?
Aramıyor muyum?
Aramıyormuşum. Şimdi arıyorum, buldum. Yanlış buradaymış. Bitti sorun, çıkabiliriz.
Evet hocam, soru bitti.
Peki bana diyor ki kaynama sıcaklığındaki arkadaşlar buharlaşacaklar ve yanlışı arıyoruz. K L M sıvılarına eşit ısı enerjisi verirsem en fazla M buharlaşır. Şuna bakıyorum, M sadece yüz birimlik yüz jüllük enerji aldığında, bakınız bir gram için yüz jül, Joule falan diye böyle bir Fransız parfüm markası gibi.
Jül. Ortamlarda söylersek havalı olur gibi geldi bana. Evet hocam.
M'ye baktığımda sadece bir gramı için yüz jül yeterliymiş. L'ye baktığımda artık iki yüz jül ancak bana yeterken K çok daha ağır abi, üç yüz jül almadan ben fiziksel halimi değiştirmem kardeş diyormuş. Bana diyor ki hepsine eşit enerjiyi versem en fazla M buharlaşır mı? E, en çabuk gaza gelen, en az enerjiyle yetinen oydu. O yüzden bu cümle doğru.
Doğru.
K L M için eşit kütle alırsak, bunları buharlaştırmak istersek en fazla enerjiyi K'ye vermeliyim. Çünkü en büyük enerji isteyen K o zaman. Bu da doğru. K sıvısının buharlaşma ısısı yüksek olduğu için kaynama sıcaklığı da kesin yüksektir. Sıcaklık derecesiyle ilgili bir şey söylüyor mu bana?
Söylemiyor gibi
Yani niye kesin bir yargıda bulunuyorum? Ben bir şüphe ettim. Buna bir nokta attım. K L M sıvılarının buharlaşma ısıları farklı olduğu için farklı cinstir. Biz demiştik ki bu ayırt edici bir özelliktir. O yüzden de lütfen eğer ısılar farklıysa farklı maddelerden bahsettiğimizi hatırlayalım.
demiştik.
Yani çok kesin konuşan C sallamıştır diyelim, yanlış cevabı bulalım.
Diyoruz.
Şimdi bana diyor ki bir araştırmacı erime sıcaklığında bulunan saf X, Y, Z katılarını özdeş ısıtıcılarla ısıttı. Özdeş ısıtıcı ne demek? Aynı enerjiyi veriyor aynı zamanda demek.
Veriyor.
Aynı büyüklükte ocaklara koydum gibi. iki yüz gram yani eşit miktarda aldım. Sonra diyor ki bana kaplarda erimeden kalan katı miktarlarını sana verdim. Bir miktarını erittim, bir miktarı kaldı. Erimeden kalan X ne kadar?
yüz elli gram. Yani en az eriyen X'miş. O zaman en çok enerji isteyen kim?
O.
Yine X olmalı.
X.
Güzel. O zaman erime ısısı X'in küçük müdür, büyük müdür?
Küçüktür.
En büyük enerji istiyorsam ihtiyacım olan enerji en büyüktür.
Attım hocam, en büyük. Büyüktür.
O zaman X'in büyük olması gerektiğini söylerim. Ortadakini atladım, uyanıklık yaptım, Z'ye geçtim. Z diyorum ki çoğu gitmiş, azı kalmış. iki yüz gramdan yetmiş beş gram kalmış. Demek ki çabucak hal değiştirebildi.
Evet.
Demek ki çabucak harekete geçti, çabuk gaza geldi. Yani az enerjiyle hemencecik hal değiştirdi. O zaman en küçük ne olacak? Z olacak. E, Y'yi de ortaya yerleştirmek çok zor olmasa gerek. Yani sıralamam B'deki gibi X büyüktür, Y büyüktür, Z olmalı.
Süper. Hocam peki bir sonraki videoda ne işliyoruz?
Bir sonraki videoda konumuzu iyice abartıyoruz. Diyoruz ki bir grafik çizsek bu ısınma soğuma grafiklerini nasıl yorumlarız? Bir de ülkemizde, Türkiye'de kimya sanayi endüstrisi nasıl gelişmiş, zaman içinde ne olmuş, ne üretiyoruz, ne satıyoruz? Bir bakalım mı?
Bakalım hocam.
Bakalım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Görüşürüz.
See you'lar.